Masalımın adı Hediye. Evvel zamanda iken, kalbur zamanda iken, yol az iken, uz iken, anam evde yok iken, kara tavuk kömürcü, saksan berber iken, deve terzi, horoz tellal iken, at ekmekçi, köpek demirci iken, tavuk saatçi, eşek tuzcu iken, bir masal duydum kimlerden, aldım, cebime koydum, tutup size getirdim. Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzak diyarların birinde bir padişah ve de kızı yaşarmış. Padişahın kızı öyle güzel, öyle güzelmiş ki ay adeta sen doğma, ben doğayım dermiş. Ay da sen varken benim ışığıma ne hacet dermiş. Doğmazmış onun olduğu yerde. Günlerden bir gün padişahın kızını aynı gece üç kişi istemeye gelmiş. Üçü de bu durumu padişaha söyleyememiş. Birbirlerinin kalkıp gitmesini beklemişler ki padişaha açılabilsinler. Epey zaman geçmiş, içlerinden biri dayanamamış. Bunların gideceği yok. En iyisi ben açılayım diye. Söze başlamış. Padişahımız var olsun. Padişahım, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı oğluma istemeye geldim deyince diğerleri durur mu? Onlar da başlamış söze. Padişahımız, aynı sebepten bizler de huzurunuza vardık demişler. Bunları duyan padişah şaşırmış, çaresiz kalmış. Bir çözüm yolu düşünmüş, kızına kimin daha çok değer verdiğini ölçmek için en iyi, en güzel hediyeyi kim getirirse kızımı ona vereceğim demiş. Ve böylece delikanlılar erkenden yola düşmüşler. En güzel, en iyi hediyeyi bulmak için. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Bir de dönüp arkalarına bakmışlar ki ne görsünler. Bir arpa boyu yol gitmişler. Sonunda üç yol ayrımına varmışlar. Her biri de farklı yoldan gitmeye karar vermiş. Delikanlılardan biri yürümüş yürümüş, varmış bir yere. Uzaktan bir ses. Hünerli at, hünerli at. Atın yanına varmış. Bembeyaz yeleleri, upuzun parlak kuyruğu. Atı beğenmiş, sahibin yanına varmış. Nedir bu atın hüneri? Atın sahibi bu ata bindiğinde nereye gitmek istersen seni oraya götür demiş. Delikanlı bundan daha güzel hediye olmaz demiş. Atını almış, yola koyulmuş. Delikanlı atıyla geze dursun, gelin ben size haberi ikinci delikanlıdan vereyim. İkinci delikanlı da epey yürüdükten sonra uzaktan bir ses. Hünerli ayna, hünerli ayna. Aynanın sahibinin yanına varmış. Nedir bu aynanın hüneri? Aynanın sahibi dünyada görmek istediğin her neyse onu sana gösterir demiş. Delikanlı aynayı almış eline. Zaten sevdiğim dünyalar güzeli bu ayna karşısında o sırma saçlarını büklüm büklüm örer durur demiş. O da aynayı almış, koyulmuş yoluna.
Diğer delikanlıya ne mi oldu? Ondan da haber vereyim. Diğer delikanlı da epey yürüdükten sonra varmış bir pazara. Ama ne pazar? Çeşit çeşit kumaşlar mı dersin? Renk renk elbiseler mi dersin? Allı pullu kıyafetler mi dersin? Delikanlı şaşırmış ne alacağım diye. Sonra uzaktan bir ses. Ecele elma, ecele elma. Elmanın sahibi yanına varmış. Nedir bu elmanın hüneri? Elmanın sahibi, ölüm döşeğinde yatan her kim ise bu elmadan yerse iyileşir, şifa bulur demiş. Delikanlı elmayı almış, evirmiş, çevirmiş. Ben bu elmayı çok sevdim deyince elmanın sahibi, yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın seni sevmesi şart mı diye kulağına fısıldamış. Delikanlı olsun demiş, elmayı almış, o da koyulmuş yoluna. Sonunda bizim üç delikanlı da buluşmuşlar. Birbirlerine aldıkları hediyelerin hünerlerini sormuş. Seninkinin hüneri nedir? Bu ata bindiğinde nereye gitmek istersen seni oraya götürür. Peki seninkinin hüneri nedir? Bu ayna dünyada görmek istediğin her neyse onu sana gösterir. Peki seninkinin hüneri nedir? Bu elmanın suyunu ölüm döşeğinde yatan kişinin ağzına damlattın mı iyileşir, şifa bulur demiş. Böyle konuşurlarken aynaya bakalım hele bizim kız ne alemdedir demişler. Aynaya bakmışlar ki ne görsünler. Padişahın kızı ölüm döşeğinde son nefesini veriyor. Biçare padişah da yanında üzülmekte. Atı olan delikanlı, ne duruyoruz burada, binelim benim ata, kavuştursun bizi menzile demiş. Elması olan delikanlı da benim elmam da şifa olur demiş ve koyulmuşlar yola. Padişahın huzuruna vardıklarında, padişahım bu aynaya baktık, kızınızın hasta olduğunu gördük. Bu atla geldik, bu elma da şifadır demişler. Padişahla beraber kızın yanına varmışlar. Kız ölüm döşeğinde sararmış, solmuş. Ama hala o kadar güzelmiş ki elmanın suyunu kızın ağzına damlattıklarında kız oracıkta dirilmiş. Dirilmiş dirilmesine de bizim delikanlılar başlamışlar tartışmaya. Padişahın kızı kimin hakkıdır diye. Benim atım olmasaydı buraya nasıl gelecektik? Ya benim aynam olmasaydı padişahın kızının hasta olduğunu nasıl öğrenecektik? Ya benim elmam olmasaydı padişahın kızı az kalsın ölecekti demiş. Sonra da padişaha dönüp, padişahımız hangimiz kızınıza layıktır deyince padişah kızımla bir görüşeyim, yanınıza geleyim demiş. Kızıyla görüşen padişah gençleri yanına çağırmış. Gençler, hepiniz kızım için büyük fedakarlıklarda bulundunuz. Ancak iki gönlün rıza göstermediği yerde sevgi olmaz. Seven sevdiğini her yerden kavuşur. At nafile. Seven sevdiğini her yerden görür. Aynı vesile. Lakin ölümün çaresi olmaz. Madem ki bu elma kızıma şifa olmuştur, kızımın da gönlü var ise kızım elmayı getiren delikanlıyla evlenmelidir. Aramızda kalsın, kızın gönlü de elmayı getiren delikanlıdaymış.
Bizim elmayı getiren delikanlı ile padişahın kızı evlenmişler. Düğüne beni de çağırdılar. Akşam diye gidemedim. Ömür boyu da mutlu olmuşlar. Diğer delikanlılara ne mi oldu? Padişah iki gencin de gönüllerini almak için her birine birer sandık dolusu altın hediye etmiş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı size ulaştırmaya çalışan Esra öğretmeninize, biri bu masalı dinleyen siz sevgili öğrencilerimize, biri de kalbinde sevgi olan herkese.